Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Argos. Bugün sizlerle birlikte 6. sezon hakkındaki benim kendi teorilerimi konuşacağız ve bakacağız. Bence bu teoriler bayağı bir işinizi görecektir diye düşünüyorum. Ben bu teorileri şöyle bir şu videodan anlaşılırsa %98 doğruluyorum. Bence teorilerim doğru. O zaman şöyle bir kolları sıvayalım ve videomuza geçelim.
Argos.
Eyes, they are over, don't be shy. Take control of me, it's the vibe. It's gonna be lit tonight.
Evet, videoya geçmeden önce abone olursanız sevinirim. 700 abone yolunda ilerliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Evet, bunun için gelecekte olacak bir bölüme gitmemiz lazım ve bu bölüm Time Taker. Time Taker bölümüne gidelim. Evet, burada Tavşan X'i gelecekteki kötüleri anlatırken görüyoruz ve bu kötüler kim ve bunların teorisini konuşalım. Burada Tavşan X bu kötünün Doktor Üzüntü olduğunu söylüyor ve bu Doktor Üzüntü bence bu kadın. Hatta bu kadının adı da Jenna'ymış. Evet, bu kadını 4. sezonda genç bilim adamı olarak gördük ve buna göre bu teori ise 6. sezonda bu kadının akumalanıp cinsiyet değiştireceği. Ama bölümlerde ismi yok diyebilirsiniz. Bölümlerin ismi zaten karışık. Yani bölümlerde Doktor Üzüntü yazmasına gerek yok ayrıcalıkça. Benim teorim, birinci teori böyleydi. İkinci teorim, ikinci boyutun kraliçeleri. Yani bunlar kim? Yani bizim dizide şu ana kadar gördüğümüz iki tane kardeş var. İkiz kardeş. Bu da Alya'nın kardeşleri. Alya'nın kardeşleri de akumalanacak büyük ihtimalle 6. sezonda ama bölümlerde de ismi gözükmedi. Yani bu anlattıklarım 6. sezonda da olmayabilir. 7. sezonda da olabilir. Yani gelecek hakkında konuşuyoruz arkadaşlar. Evet, 3. teorimizde de acı ve gözyaşı var. Evet, bu kadını bir yerden gördünüz. New York özel bölümünde Olympia High. Bu kadın akumalanıyor. Yani ne alaka bilmiyorum. Büyük ihtimalle Layla Londra'da falan yurt dışına falan gidecek ya. O zaman akumalayacak büyük ihtimalle. Orada da akumalanacak zaten. Yani Layla da artık insanlara, yani artık Paris dışındaki insanlara akuma gönderebilecek. Ve evet, Kara Kedi de burada Uğur Böceği ile geleceği hakkında soru soruyor. Nasıl olacağız diyor. Yani sevgili mi olacağız diyor. Tavşan X de siz hep böyle böyle diyor. Yani o el hareketi tam olarak yani duygularının değişeceğini söylüyor bence. Çünkü yani düşünün ki Uğur Böceği Kara Kedi'ye aşık oluyor. Marinette Kara Kedi'ye aşık oluyor yeniden. Adrien de Uğur Böceği'ne aşık oluyor. Yani bu da güzel bir teori. Ve Time Taker bölümünün de analizini, yani teorisini yaptığımıza göre bölüm listesinin teorisini yapabiliriz diye düşünüyorum. Hepiniz bu anı bekliyordunuz. Bir dakika, bir dakika. Monsieur Agreste, yani Time Taker bölümündeki hani o Alex demişti ya Monsieur Fare diye. Burada da Monsieur Agreste. Yani teoriler tutacak. Vallahi tutacak, bak görün lan.
Evet, bir de bu bölüm listesinde bir gördüğümüz kişi daha var ve bu Bayan Kaos. Bayan Kaos, Bayan Kaos, yani bu büyük ihtimalle fanların teorisine göre Uğur Böceği olabilir. Bence de olabilir ama şöyle bir şey var benim teorimce. Büyük ihtimalle Marinette mucizesinden vazgeçecek bir süreliğine. Alya'ya emanet edecek veya başka birisine emanet edecek. O süre zarfında kötü duygular, kötü hisler içerisinde olup Layla da onu akumalayacak. Benim teorim bu şekilde. Sizin teoriniz farklı olabilir. Bu arada sizin teoriniz ne? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ve evet, benim 6. sezon ve ileriki sezonlar için teorilerim bu şekildeydi. Sizin de teoriniz varsa, aklınızda bir soru varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin teorileriniz hakkında da bir video yapabiliriz. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.